Bu örümcek adam.
Örümcek Adam az sonra.
Türkiye'nin ilk omega üç D H A'lı büyüme küpü. İçim Smart.
Keşke giden her şey geri gelse. Vodafone'dan kuralları değiştiren bir ilk daha. Hesabını bilen tarifeyle renkli ekranlı, ince tasarımlı Vodafone markalı bu telefonu sadece seksen dört Y T L'ye al. Vodafone paranı yedi Y T L'lik konuşma süresi olarak on iki ayda iade etsin. Telefon sana bedavaya gelsin. Vodafone, anı yaşa.
Kurulduğumuzdan bugüne elli bin çalışanımız oldu. Hepsini de kendimiz yetiştirdik. O çalışanlar bugün yüzde kırk bir ile en büyük hissedarlarımız. Çok çalıştıkları için olsa gerek, bugün öz kaynaklarımız on milyar Y T L'yi aştı. İşimiz bizimle işi olan herkesi mutlu etmek. on yedi milyon müşterimiz olduğuna göre galiba başarılı da olduk. iki bin yılından bu yana yüzde dokuz yüz sekiz büyüdük. Ülkemizi de büyüterek. dokuz yüz yirmi yedi şubemiz var. Sadece karlı değil, karlı yerlere de ulaşmak için. Rakamlar bizim en büyük olduğumuzu söylese de şunu çok iyi biliyoruz. Bankacılık sadece rakam işi değil. İş, Türkiye'nin bankası olmakta. seksen üç yıldır.
Evinizi temizlemeye bir sürahi su yeter.
Ses ses. altı bin Y T L'ye kadar kredi mi alacaksınız? İşte size H S B C'den süper bir rakam. Yüzde bir nokta kırk dokuz faiz oranı. altı bin Y T L üzerinde kredi isterseniz de yüzde yürü yürü mıymırık bir nokta altmış dokuz.
H S B C'den bütün çalışanlara süper rakamlarla ihtiyaç kredisi. Hemen başvurmak için kredi yazın, kırk dört doksan dokuza yollayın.
Arnika Hidra'ya bir sürahi su yeter. Su filtreli Arnika Hidra torbasız çalışır. Yüksek emiş gücüyle tozu suya hapseder. Evinizi tozdan arındırır. Arnika Hidra.
Bak bu da harika.
Hürriyet'ten okurlarına küçük dev bulmaca geliyor. Üstelik sekiz değil, on altı değil, tam altmış dört sayfa. Çengelden kareye, sudoku'dan karalamaya kadar çeşit çeşit tam yüz adet bulmaca. Üstelik her gün on adet elektronik sözlük ödüllü. Tüm aile bireyleri için tasarlanan ödüllü cep bulmacanın çözülmesinin yanında taşınması da çok kolay. Tam altmış dört sayfalık ödüllü cep bulmaca yarın ve hafta içi her gün Hürriyet'le birlikte herkese bedava. Bayinizden istemeyi unutmayın.
Çift kişilik Soley uyku setleri ayda on beş buçuk liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik on ay taksitle.
Namık uyuma. Soley alalım, onda uyu.
Haklısın hayat. Rahat rahat. Oh.
Oyak Bank'tan bir ay değil, üç ay değil, iki bin sekize kadar ihtiyaç molası. Şimdi Oyak Bank'tan ihtiyaç kredisi alın, iki bin sekize kadar hiç ödeme yapmayın. Üstelik kefilsiz ve altmış aya varan vadelerle. Oyak Bank. İyiler mutlaka kazanır.
Fashion by Marshall.
Arkadaş otomatiğe bağlamış, yerinde duramıyor. Avantajın varsa cep telefonu, ev telefonu, elektrik, su ve doğalgaz faturalarını H S B C Advantage'ınla otomatik öde. Sen de yirmi Y T L Advantage nakit puan kazan. E şimdi otomatikman ne diyoruz?
Avantajın varsa avantajın var.
dört yüz kırk dört sıfır yüz on biri ara, sen de faturalarını otomatiğe bağla.
Yaşamınızı keyiflendiren tasarımlar Alfemo'da.
Alfemo yanı başınızda.
Şimdi Shell'de Maksimum'da. Anlaşmalı istasyonlarda Eylül boyunca tek seferde ilk yetmiş beş Y T L ve üzeri akaryakıt alışverişinize on Y T L Maxi puan hediye.
Hayat maksimumda.
Moda, eğlence, güzellik, lezzet, aşk, iş. Hepsi bu noktada. Kimsenin kayıtsız kalamayacağı, yatırımcısının uğru, Avrupa yakasının en havalı caddesi Bahçeşehir'de. Rutinlere takılma. Kapını aç, buluş onunla. Üçüncü Cadde. Yeni buluşma noktanız. Peynir yemediği günler geçmişte kaldı. Şimdi içim Smart Labne var.
Anne çilekli.